Evet değerli dostlar, çemberde açıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz çemberde açının e, ilk üç testini Veysel hocamız çözmüştü. E, dört ve yukarısını artık e, ben devralacağım, ben çözeceğim. E, konu anlatım videosunu da izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçi ben çözerken birkaç bir şeyden daha bahsedeceğim ama konu anlatım videosunu izleyip, yani ilk üç testi izleyip beni izlemeniz daha faydalı olacaktır. Şimdi bir başlayalım. A B C üçgeninde O noktası çember, çevrel çemberin merkezi. Bakınız bu üçgeni çevreleyen bir çember varmış. Hemen tabii ben çevreleyemedim ama olsun, hop. Çevreledim. Bakın şuraların e, sıfır yanaştığını düşünün şöyle. Evet, bakın çevreledim. Bu da çemberin neyi arkadaşlar? Merkezi. O halde bakın A O yarıçaptan dolayı buralar ne olacaktır? R olacaktır. A C'nin B C'ye eşit olduğunu vermiş. Yani şurası bir ikizkenar üçgen. A O'nun da A E'ye eşit olduğunu vermiş. Bakın burası R ise A O R idi. A E ne oldu arkadaşlar? R oldu. Bu arada B D'nin tamamı R. Tabi eşkenar üçgen varmış gibi düşünmeyelim. Evet. Şimdi bakınız içeride ikizkenarlıklar var. Dışarıda ikizkenarlıklar var. O halde bakın arkadaşlar şu açı alfa ise örnek misal şu açıda ne olacak? Alfa olacak. Neden hocam? A O O B'ye eş yarıçap. O halde bakınız A C de B C'ye eşit olduğu için şuraya beta dersem buraya da beta demek durumundayım. Alfa artı beta alfa artı beta oldu. Şimdi bunu kabaca gösterdikten sonra biraz daha silip zarif işlemler yapalım. Şuraya alfa diyecek olursam buranın da alfa olduğunu gör. Gör. Şimdi bakınız merkez açı çevre açı muhabbeti var. Şuraya ben bir beta diyecek olursam burası iki beta olacak. Çevre açı gördüğü yayın iki katıydı bakınız. E burası da merkez olduğuna göre burası da ne olacak? iki beta olacak. E A O A E'ye eşti. O halde burası da iki beta olmak zorunda. Şimdi şuna dikkat edelim arkadaşlar. Roket teoremini hatırlayın. Roket. iki beta burada, alfa, beta ve alfa burada. Aslında iki tane beta neye eşitmiş öncelikle? iki alfa, iki alfa artı beta'ya eşitmiş. O halde bir tane beta'nın iki tane alfa olduğunu şuradaki roketten bulduk arkadaşlar. Bu bir. Bu bir. İkincisi ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Birazcık düşünelim. Alfalar alfalar burada. Bakın beta Ee, dört beta. Beta'nın yerine iki alfa. Beta'nın yerine bir iki alfa koyalım. Bakın şurası o zaman ne oldu? dört alfa oldu. Burası ne oldu? dört alfa oldu. Bakınız iç tersten şurası da dört alfa. O halde bakın E B D üçgenin iç açılarını toplayacak olursak beş tane alfa artı doksan eşittir yüz seksen. O halde beş tane alfa eşittir doksan derece olacak. Bir tane alfa ne olacak? on sekiz derece olacak. İstediği yer neresi? A C B. A C B. Yani beta'yı soruyor. Beta da iki alfaydı arkadaşlar. Yani cevabım beta eşittir iki alfa. O da eşittir iki çarpı on sekizden otuz altı derece olacak. Başlangıç için güzel bir soruydu. Hız kesmeden devam edelim. Gelelim buna. Bakın burada neler anlatıyor. B E F yetmiş beş dereceymiş. B E F çembersel noktalar. B E F çembersel. Evet, şu mavi yer çember. Olduğuna göre diyor E B D. E B D. Bakalım arkadaşlar. E B D yani şurası X diyelim. E B D X diyelim. B A C. Şimdi B A pardon E D B diyor arkadaşlar. E D B. Şuraya X diyelim. Diğeri de şurada zaten göstermiş. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce üç, şey, çemberde çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz. O da arkadaşlar çemberin içerisine öncelikle şunu bir devam ettirelim şöyle. Devam ettirelim. Çemberselse devam ettirdim. Çemberin içerisine bir dörtgen girdiyse arkadaşlar biz buna kirişler dörtgeni diyoruz. Kirişler dörtgeni. Dörtgen. Olay ne? Onu birlikte biz sizlerle bulalım. Mesela burada yetmiş beş değil de alfa olsun. Burada da beta olsun. Şimdi arkadaşlar burası alfa ise şu F B yayı, F B yayı ne olacak arkadaşlar? iki alfa olacak. Bakın burası beta ise E B yayı ne olacak? iki beta olacak. Peki bu yayların toplamı üç yüz altmış derece olmayacak mı? Evet hocam. O halde iki alfa artı iki beta çemberi çevrelediği için üç yüz altmış derece olacak. O halde alfa artı beta ne olacak? yüz seksen derece olacak. En önemli kuralımız bu arkadaşlar. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar toplamı yüz seksen derecedir. Yani şuraya da M'ye N dersek M artı N'nin de yüz seksen derece olduğunu bilelim.
Kirişler dörtgeni. Yani bakınız bir dörtgen etrafına çember çizebiliyorsak tabi uçlarından geçecek şekilde bunun adı neymiş? Kirişler dörtgeniymiş. Şimdi arkadaşlar bu bilgiyi verdikten sonra burası yetmiş beş ise burası yüz beş diyebiliriz. Çünkü karşılıklı toplamları ne olacak? yüz seksen derece olacak arkadaşlar. Bizden istenilen yer şöyle x'e y diyelim. Nereye istiyordu bizden? Y eksi x'i istiyordu. Şimdi bakın şuraya alfa diyorum arkadaşlar. Bir dış açı yüz beş. Komşusu olmayan iki iç açı mı? Y artı alfa, evet hocam. Peki bir dış açı yetmiş beş. Komşusu olmayan iki iç açı mı? Evet hocam, orası da x artı alfa. Taraf tarafa çıkaracak olursam otuz eşittir alfalar iptal. Y eksi x geldi. Zaten benden istenilen yer nereydi? Y eksi x'ti arkadaşlar. Doğru cevabım ne olacak? otuz derece olacak. Kirişler dörtgenini sakın ha sakın unutmayın arkadaşlar. Gelelim bu sorucuğumuza. Dikmiş. Burası merkez. Evet. Burası yirmiymiş arkadaşlar. O halde bakın şurası ne olacak? yetmiş olacak. Şurası dik. doksan yetmiş. Burası da ne olacak? yirmi derece olacak. E D C'yi soruyor. Bakın bu tarz sorularda işe yarasın yaramasın. Aynı karenin köşegeni gibi arkadaşlar. Yarasın yaramasın. Şunu bir çizin. Yaramazsa silersiniz. Şimdi bakın bu çizdiğim ne? Yarıçap. Burası aynı zamanda A O'ya mı eşit? Evet hocam. O halde bakın burası yirmi ise burası yirmi olmak zorunda. Peki bir dış açı ona komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit kırk derece. Burası ne olacak? doksan derece. Peki arkadaşlar şurası da yarıçap değil mi? Evet hocam. Yani B O E ikizkenar üçgeniyle karşı karşıyayız. Tepesi ne? doksan artı kırktan yüz otuz. E geriye ne kaldı? elli. Demek ki buralara da yirmi beş yirmi beş paylaşacakmış. Yani doğru cevabımız ne oldu arkadaşlar? yirmi beş derece oldu. Bakın bir tane ekstradan yarıçap çizdim. Beni nerelere taşıdı? Bir çizgi birçok şeyi değiştirdi arkadaşlar. O merkezli yarım çemberde A O D ve C O B üçgen. Tabi C E C F'ye eşitmiş. Şöyle gösterelim arkadaşlar. F, D, F D, D H eşit herhalde. Aynen öyle. Bakın siliyorum. Zaten kırmızılar ve maviler eşit. O halde arkadaşlar buraya alfa dersem buraya da alfa diyeceğim. İç tersten buraya da alfa diyeceğim. Burada alfa. Meğersem bunlar eş üçgenlermiş arkadaşlar. Sonra neler yapabilirim? Bakın O D yarıçap, O C yarıçap, O B yarıçap, O A yarıçap, bir sürü yarıçap var. Bunları Kullanmak istiyorum. Şöyle bir beta diyeyim. iki alfa artı beta'nın yüz seksen olduğunu biliyorum. Burası da beta oldu. Bakın O D şurası şuraya eşit. Bu da buraya eşit. Yarı çaptan dolayı bir ikizkenar. Burası da beta oldu. Bakın beta C O da yarıçap arkadaşlar. O halde burası da ne oldu? Beta olmuş oldu. Şimdi şuna dikkat edelim. Bir dış açı bakınız alfa. Şuradan çıkıntımı yapayım. Alfa ona komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. İki tane beta'ya eşit oldu arkadaşlar. Yani bir tane alfa neymiş? İki tane betaymış. Ya kardeşim. iki alfa artı beta zaten yüz seksen. E, alfanın yerine iki beta koyarsam dört beta artı beta yüz seksen. Sıkça yapıyoruz. beş beta yüz seksen ise bir tane beta otuz altı derece oldu. D O C'yi soruyor. D O C yani şurayı soruyor arkadaşlar. Sorun değil. Orayı da buluruz. Beta'yı e, otuz altı buldum. Şuraları siliyorum. Tepenin beta olduğunu zaten biliyoruz. E, işlemimizi yapalım. Bakın otuz altı bura. O halde bakın şuralarda betaydı. otuz altı. otuz altı. Efendime söyleyeyim otuz altı. Ondan sonra nereyi soruyordu? D O C'yi soruyordu. Bakın otuz altı ise yüz, e, çıkarttığımızda yüz kırk dört. Şuraların yetmiş iki olduğunu gör. Aynı şekilde buralar da yetmiş iki arkadaşlar. Meğersem burası da aslında neymiş? otuz altı imiş kıymetli dostlar. Yarıçaplara lütfen dikkat edelim. Gelelim buraya. Bakın çevre açı, merkez açı, şu bu. Yani buram buram kokuyor. Bakalım şimdi. A C A D'ye eşmiş. A C A D. O zaman arkadaşlar A D yayıyla A D yayıyla şu yayla A C yayı da birbirine eşittir. Hocam neden? Bunu biliyor olmanız lazım. Bakın şunu tekrar edelim size. Bir çember gördünüz. Bu bir kiriş olsun. A birim uzunlukta olsun. Şunu şöyle şuradan çekelim. Bu da A birim uzunlukta. Kesinlikle paralel maralel hiçbir şey değil. Bakın arkadaşlar. Eş kirişlerin gördüğü yayların açı ölçüleri birbirine eşittir. Bunun nedeni ne? Bakın merkezden bunları birleştirirsem hop. Buralar hep yarıçap, yarıçap. Arkadaşlar bakınız. Burası alfa. Hatta şöyle bir çember çizip size gösterelim. Daha kalıcı olsun. Şeklini görek. Bakın fazla gittik. Şu bir çember arkadaşlar. Bakın şu çizgimi alayım hatta. Daha düzgün olsun.
Şu bir kiriş. Şu da bir kiriş. Bunlar eş. Bakın şurası merkezse merkezden birleştiriyorum arkadaşlar. Hop. Bunların eş olduğunu biliyorum tabi. A birim A birim. O halde bakın buralar R R yarıçap mı? Evet. R R A R R A. Yani bakın kenar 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 eşliğinden dolayı iki üçgen ne oldu? Eş oldu. O halde bakınız burası alfa ise A'yı gören açı burada da alfa olacak arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Peki merkez gördüğü yayın ölçüsüne eşit değil miydi? Evet. Burası da alfa, burası da alfa. Gördük mü? Bakın kenar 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 eşliğinden tamamen benzerlik kullanarak arkadaşlar ne yaptık? Eş kirişlerin ardındaki yayların ölçüsünün de eş olduğunu gösterdik. Boşa demiyoruz benzerliğe bakın edin diye. Şimdi iki, iki. Bak kirişler dörtgeni var. A, B, C, D kirişler dörtgeni. Burası yüz yirmi ise şu açı altmış olacak. Buraya da altmış eksi x kaldı. Neden hocam? Kirişler dörtgeninde karşılıklı kenarlar yüz seksen dereceydi. Bunu söyledik. Bu bir. iki. Şurası iç tersten altmış. O halde bakın buraya ne kaldı? altmış artı x kaldı. Tamamı yüz seksen etsin diye. Bakın burası ne oldu arkadaşlar? altmış artı x'in iki katı. Yani yüz yirmi artı iki x. Doğru mu? Evet. Peki şurası da orayı görmüyor mu arkadaşlar? Yani şurası da yüz yirmi bakın artı iki x'i görmüyor mu? Evet. Çevre açı muhabbetine burası ne olacak? altmış artı x olacak. Peki sen bana A C'yi A D'ye eşit vermedin mi? Evet. O zaman burası da altmış artı x olacak. A C D üçgeninin iç açılarını toplayalım. altmış artı x, altmış artı x, x. Yani yüz yirmi artı üç x arkadaşlar ne oldu? yüz seksen oldu. E, üç x altmış ise bir tane x ne oldu? yirmi derece oldu arkadaşlar. Bu da basit demeyelim ama kirişler dörtgenini bilirsek basit bir soru. O yüzden son derece önemli. ÖSYM'cim de sever böyle incik cincikleri. Bunlara da dikkat edelim. O merkezli çemberde A B C. Bakın O merkezse bir kere hemen yapıştır. Burası yarıçap. Şurası da yarıçap arkadaşlar. Yani B O. A B E üçgenin dış açıortaymış. Sıkıntı yok. A B A E'ye eşitmiş. Bakalım içeride de sanırım. Evet. A B A E'ye eşit. Şimdi oranın yarıçap olduğunu anladık arkadaşlar. Orayı, orası bir kalsın. Şimdi bakın şöyle yapalım. Şurada aynı yayı gören açılar var. Bir şu, bir de şu. Ama bakın biri merkez açı, biri çevre açı. O halde arkadaşlar şuraya ben alfa diyecek olursam Şuraya alfa diyecek olursam B A yay arkadaşlar iki alfa olacak. O halde bu açımda iki alfa olmak zorunda. Neden hocam? Bu merkezde çünkü. Merkez açı gördüğü yayın kendisine, çevre açıda arkadaşlar gördüğü yayın ilk katına eşitti. E şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Devam etmemiz lazım. Bu halde bakın iki alfa iki alfa yaylarını gördük. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra arkadaşlar ikizkenarlıklar var mı? Onlara bir bakalım. Sanırım yok. Şuraya bir beta demek istiyorum. Buraya da beta demiş oldum. Peki bir dış açı ona komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit. O halde burası şöyle okla gösterelim. Alfa artı beta. İkizkenarlıktan dolayı dolayı burası da alfa artı beta arkadaşlar. Bakın D B A doğrusal açı olduğundan dolayı üç beta artı alfa yüz seksen derece. Peki ikizkenarlıktan dolayı sonuçta bu da yarıçap. Buraya da alfa artı beta kaldı. O halde arkadaşlar bakın iki, iki, dört. dört alfa artı iki beta da yüz seksene eşit oldu. Şimdi bakın bunu buraya bunu buraya atsam bir tane beta'nın ne olduğunu gördüm. üç tane alfa olduğunu gördüm. Gördüm. O halde birazcık düzenleme yapalım. Bir tane beta üç tane alfa ise şu doğrusal açıyı kullanacak olursam üç alfa üç alfa daha altı, üç alfa daha dokuz, on alfa. on tane alfa yüz seksen derece ise bir tane alfa on sekiz derece olacak arkadaşlar. İstediği yer neresi? Hemen buna bakalım. B C A, B C A arkadaşlar. O zaman cevabımız otuz altı derece olacak. Hata mı yaptık? B C A alfayı soruyor arkadaşlar. Ben B O A'ya baktım. B C A yani alfa zaten onu istiyormuş. on sekiz derece oldu. Bu da son derece hoş bir soruydu. Gene bakın ne kullandım? Yarıçap, çevre açı, merkez açı. Bu kadar. Şu an zaten bu testten ne tekrar ettik? Merkez açı, çevre açı, efendime söyleyeyim kirişler dörtgeni. Başka da bir şey şimdilik kullanmadık. Devam edelim şimdi. O merkezli. Burası dik. Efendime söyleyeyim burası yarıçap, burası yarıçap. Hemen bir ikizkenar olduğunu gör. İkizkenara da şuradan bir selam edip tekrar edelim. İkizkenar üçgenin tepesinde inilen dik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda da açı ortaydı. Bu üçünden sadece biri yoksa üçüncüyü biz tamamlayabilirdik. Tamamlıyoruz. Bakın bura yarıçap, burada yarıçap, dik var. O halde bakın A E E B'ye eşmiş. Yani burası bir ikizkenar üçgen imiş. Ee, istediği yer ne? D O C'ye bakalım şimdi. D O C. Şu X ile Y yani kırmızı ile mavi yeri istiyor. Evet şöyle bir e, yazmış olalım. Arkadaşlar şöyle bir yapsam burası Y bölü iki değil mi? Y bölü iki. Neden hocam? Bir dış açı komşu olmayan iki iç açı eşit. E, A E'nin E B'ye eş olduğunu zaten gösterdim. İkizkenar üçgense Y bölü ikiye Y bölü iki olmak zorunda arkadaşlar. Bu bir. iki.
E bu yarıçap. O D de yarıçap. O zaman burası da ikizkenar üçgen. Demek ki burası da y bölü iki arkadaşlar. Bakın x artı y bölü iki ile y bölü iki toplarsam y. X artı y artı doksanın yüz seksen olduğunu rahatlıkla gördüm. İstediği yer neresi? X artı y. At doksanı karşıya. X artı y eşittir doksan derece olarak benim karşıma çıkacak arkadaşlar. Bu da güzel bir soruydu. Bunu da ardımızda bırakmış olduk. Evet, şimdi bakın kirişler dörtgenini gördün. Hemen ilk aklına bu gelecek. Ee, soruyu bir okuyalım. Yarım çemberde A B yarıçap. Yani burası R. Peki O D de R arkadaşlar. C O de R. Hemen birleştiriyorsun çember yayınla. Burada yarıçap, burada yarıçap. İçeride bir eşkenar çıktı. Buradaki altmışlıkları patlatıyorsun. Eşkenar sonuçta. Ondan sonra nereye istiyor arkadaşlar? Bakın A D C, A D C. Şöyle bir X diyelim. A D C. D C B istiyor. D C B. Evet. Şuraya da Y diyelim. İkizkenarlıktan burada Y. Efendime söyleyeyim burada X. Kirişler dörtgeni olduğundan dolayı zaten istediği yer X artı Y. Son derece basit bulacağız. Kirişler dörtgeninde karşılıklı açılar neydi? Toplamı yüz seksendi. Yani X artı Y artı altmış eşittir yüz seksen. O halde X artı Y ne olacak? yüz yirmi derece olacak. Son derece arkadaşlar basit bir soruydu. Ama hangi durumda? Kirişler dörtgenini bilirsek. Onu da söyleyeyim yani. A B C D E düzgün beşgeninde B merkezli çember yayı çizilmiş. Tamam. E F açıortay. Güzel. Olduğuna göre D F E falan filan zincir tahoz kaç birimdir? Ya kardeşim sen düzgün beşgenden bak. Nerede benim düzgün beşgenim? Çokgenlere gelelim ha. Şuraya bir yapıştırıyorum düzgün beşgeni. Açtım. Düzgün beşgenden arkadaşlar hatırla. Bir ifadeye düzgünlük kazandıran neydi? Tüm kenarlarının ve iç açılarının eş olmasıydı. Bakın düzgünsün sen. Buradan geldin. Düzgün bir beşgensin. Bir de açıortayı çakmış adam. Çizgiyi bir alalım. Şöyle bir devam ettiğini varsayın. Şu an A C yayı yok arkadaşlar. Şu E, A, B, C bakın. E, A, B, C, D. A C yayı yok. Şimdi düşünelim. üç yüz altmış bölü beşten yetmiş iki düzgün beşgenin bir dış açısı. O halde yüz seksene tamamlayacağız. yüz sekiz iç açısı.
yüz sekiz iç açısı. Peki arkadaşlar, bunu buradan çektiğimizde tam iki eş parçaya bölüyorsa buralar ne oluyordu düzgün beşgende? Açıortay oluyordu. Bunun diğer bir adı neydi? Üç, beşgenin simetri merkeziydi arkadaşlar. Bakın buradan indirdiğimiz burası ne olur? doksan derece olur. Bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım. E peki indirdim. Burayı iki eş parçaya bölmeyecek mi? Evet. A'ya A değil mi? Evet. O da tamam. O zaman bir kenar iki A mı? Evet. Burada iki A. Evet. Her şey çok güzel. Buraya kadar şimdilik bir sıkıntı yok. Doğru mu? Doğru. Şimdi gel buraya. Bunu buradan devam ettirdim. Buranın dik olduğunu biliyorum. Buranın A olduğunu biliyorum. Buranın A olduğunu biliyorum. Buranın iki A olduğunu biliyorum. Yarıçap. Peki ben B ile E'yi birleştirirsem bu da bir yarıçap mı arkadaşlar? Evet. O da iki A mı? Evet. Gör gör. otuz altmış doksanı gör. otuzun karşısı A ise doksanın karşısı iki arkadaşlar. Bura altmış. Şimdi bak altmış altmış. Şunu şöyle birleştirecek olursam iki A iki A aradaki açı altmış. Meğersem bir eşkenar çıktı. O halde burası otuz. Burası da altmış. Burayı yüz sekiz bulmuştum. Burası o zaman kırk sekiz arkadaşlar. Şurası iki A gör. Burası zaten iki A'ydı. Bakınız. kırk sekiz ise buralara ne kalacak? Çıkaralım. yüz elli iki bölü ikiden arkadaşlar. altmış altı kalacak. E, yüz sekiz ise buraya ne kalacak? kırk. Şurada bir hata yapmış olabiliriz. Bakın tekrar edelim. E, elli olsa yüz otuz ikiyi ikiye bölersek altmış altı kalacak. yüz sekiz ise arkadaşlar iç açım. Hata yapmamışım. Güzel. kırk iki olacak. E burası ne olacak? Burası ne olacak? Toplayalım. Tamam yüz sekiz ise böl ikiye elli dört olacak. elli dört artı kırk ikiden doksan altı artı x eşittir yüz seksen derece olduğundan dolayı. O halde x ne olacak arkadaşlar? seksen dört derece olarak benim karşıma çıkacak. Son derece güzel bir soruydu. Şu çember eğini vermesi otuz altmış doksan üçgenini görmemiz son derece zorlaşırdı. Böyle bir iddia da edemezdik. Bakın hem düzgün beşgeni bir tekrar etmiş olduk. Hem simetri merkezi, efendime söyleyeyim hem çember. Güzel şeylerden bahsettik arkadaşlar. Bunu da geçiyoruz. A, B, B, C. Bak şimdi bir, bir yaylarda eşitlik var. Ya kardeşim A, B, B, C. Ha pardon pardon yaylarda eşitlik yok ama gene de var. Şimdi arkadaşlar A B şura mavi. B C nere bura? Eş kirişlerin ardındaki yaylarda eşti, unutma kardeşim. Burası yirmi ise burası kırk. Onu bir kere söyle. Ha, bir tane daha eşitlik var. D C de şu kırmızılar da eşmiş. Sıkıntı yok. O halde arkadaşlar ben buraya iki y dedim. Sallıyorum. Burası x ise burası da iki x.
Bakın şu A B kirişinin ardındaki yay iki Y artı kırk mı? Evet. O zaman B C kirişi de A B kirişine eşit. O zaman ardındaki yay iki Y artı kırk olmak zorunda. Onu bir kere söyleyeyim. Ondan sonra bak şimdi D E kirişinin ardı iki Y artı iki X mi? Evet. O zaman D C kirişinin ardı da iki Y artı iki X olmalı. O zaman iki X artı iki Y eşittir. Eşittir arkadaşlar. Şunu bir toplayalım. iki Y artı seksen. iki Y'ler paket. iki X seksen ise arkadaşlar bir tane X kırk. A D E'yi soruyor. A D E X'i soruyor. Yani cevabımız kırk olacaktır arkadaşlar. Kolay bir soruydu. Nedenini de kenar kenar kenardan gösterdik. Ardındaki yani eş kirişin ardındaki yaylar eş. Oh oh maşallah. Çizen çizene. Ben de onu çizeceğim şimdi. Merkezleri A B C ikizkenarının tabanı üzerinde olan. Hmm. B D E merkezli çember yayları çizilmiş. Tamam. A B A C. Şurası ikizkenar. Alfaya alfaları bir patlatalım arkadaşlar. Şimdi bu tarz soruları çözmek için normalde bakın şu E şuranın yarıçapı tamamını çizsek. Efendime söyleyeyim D de şu mavinin. Şöyle çizeyim de sonra sileriz. Bakın şu içeriden geçecek şöyle. Kaba taslak çizdim tabi. Böyle bir durum varmış. Bunlardan bahsediyor. Şimdi temizliyorum arkadaşlar. Tekrardan bir alfaya alfayı çakayım. Çözmek için ne yapacağım? Bak şimdi. D ile D ile A'yı bir birleştirdim. Kötü bir birleşim oldu. Tekrardan şöyle bir birleştirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın aslında sadece şunu çizeyim. Yani merkezi D olan çemberi çizdim arkadaşlar. Bakın buraya yarıçap, burada yarıçap. O halde burası da R. Bu da arkadaşlar çemberi B ise burayla burada eşit. Yani A B de B D'ye eşit. Şurada bir üçgen oluşturdum. Oraya dikkat et. Şimdi şöyle desek yeterli olur. Evet. Sonra arkadaşlar bakın E ile de A'yı birleştiriyorum. Bu da bu da arkadaşlar şu yeşil yaylı çemberin merkezi arkadaşlar. O halde bakın şurası efendime söyleyeyim yarıçap K olsun. O zaman burası da K olacak. Şimdi o zaman burası da alfa oldu ikizkenardan. Peki bir dış açı ona komşu olmayan iki iç açı. O halde burası da iki alfa oldu. İkizkenardan burası da iki alfa oldu. Peki bir dış açı bunlara komşu olmayan iki iç açının toplamı mı? Evet hocam. Bakın üç alfa burada, bir tane alfa burada. O halde burası dört alfa. Peki burası da ikizkenarda, burası da dört alfa. beş alfa yüz seksen derken on alfa yüz seksen, dokuz alfa yüz seksen arkadaşlar.
dört dört daha dokuz, dört dört daha sekiz, bir daha dokuz alfa yüz seksen. O zaman alfa ne olacak? yirmi derece olacak. C B A kaç derecedir diyor. E yirmi derecedir. Alfayı soruyor işte. Geç. Evet, son soru. Bakın merkez, çevre açı. Güzel güzel takılacağız. Bak şimdi alfa aynı açıya aynı harfi ver. Ondan sonra A B A C eşitmiş. A B A C. O zaman burada iki alfa. İkizkenar üçgenin arkadaşlar tepesi. Onu da söyleyelim. E bura üç alfa o zaman. Bir dış açı. Gördüğü yay çevre açı olduğu için altı alfa. Alfa ise çevre açı olduğu için iki alfa. Alfa ise çevre açı olduğu için D E yayı da iki alfa olacak. E burası mer-, yarı çap olduğunu, şey, çap olduğuna göre arkadaşlar. Üst tarafı yüz seksen değil mi? Evet hocam. Toplayalım bunları. altı iki daha sekiz iki daha on tane alfa yüz seksen derece ise bir tane alfa burada da on sekiz derece çıktı. İstediği yer C B A, yani iki tane alfayı soruyor. O da otuz altı derece olacak arkadaşlar. E bakalım, evet son sorumuz. Değerli dostlar, e, çemberde açının dördüncü testini bitirmiş olduk. Allah'a emanet olun diyoruz. Bu testten öğreneceğiniz şey kirişler dörtgeniydi. Onu da lütfen dikkat ediniz diyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz.